Henüz adını koymadığım roman denememin beşinci bölümü. Dışarıda başlayan yağmurun toprağa vurduğu ses çok net duyuluyordu. Kasım ayına giriliyordu bu gece. Artık sonbaharın son demlerini yaşıyorlardı. Gün boyunca hafiften esen rüzgar şiddetini artırmış, yağmurla beraber ortalıkta ne bulduysa savuruyordu. Ama fırtınalı yağan yağmurun bu sesi duyulmamışsa da arada bir çakan şimşek o kadar bir gürültü çıkartıyordu ki Mehmet bile bulunduğu nezarethanede bu sesi duymuştu. Mehmet'in düzeni bozulmuştu. Hava bile bozulmuştu. İnsanlar bu havaya yakalanmamak için evlerine sığınmıştı. Mehmet sığınacak bir yer olarak istemeden zorla nezarethaneyi seçmiş olmaktan dolayı perişandı. Başına gelebileceğine ihtimal verdiği bu duruma önceden alışamamışken artık yavaş yavaş kabullenmeye başladı. Kendi kendine zaten biliyordun böyle bir şey başına geleceğini. Şimdi niye derleniyorsun ki? Al işte. Bundan sonra ne olacak tahmin et bakalım diye kendi kendine konuştu. Bu arada demir kapı tekrar açıldı ve gelen yine Kazım'dı. Elinde battaniyeyi Mehmet'e uzatarak al gece üşürsün belki diye verdi ve hiçbir şey söylemeden tekrar arkasını dönüp çekip gitti. Mehmet bu sefer Kazım'a hiçbir şey söylemedi. Sadece öylece baktı, baktı ve baktı. Daha sonra battaniyeyi alarak odadaki tek bankın üzerine serdi ve artan kısmını da üzerine örterek tavana doğru gözlerini dikti. Evet, şimdi düşünmek için daha çok zamanı vardı. Çünkü sabaha kadar artık kimse onu rahatsız etmeyecekti. Köydeki çocukluğundan başladı düşünmeye Mehmet. Ne güzel günlerdi öyle. Korkusuz, endişesiz, tasasız, Salim ile koşturduğu, misket oynadığı, top oynadığı, göle gidip yüzdüğü o güzel köy günlerini düşündü önce.
O zamanlar bir tane de çoban köpeği vardı Mehmet'in. Onu hiç canından ayırmazdı. Nere, nereye gitse onunla beraber giderdi. Gündüzleri ya oyunda, ya okulda ya da babasıyla beraber tarlada çalışırdı.
Kazandı.
Akşam oldu mu siyah beyaz bir televizyonun karşısına ailecek geçerler, babası haberleri dinlerken Mehmet oracıkta uyuyakalırdı. Sabah horozların ötmesiyle uyanıncaya kadar onu yatağına kim taşıdı, kim yorganı üstüne örttü bilmezdi. Sabah uyanır uyanmaz ilk işi kümese gider, daha yeni tavuktan çıkmış o sıcacık yumurtayı alır, kırar, beyazını akıttıktan sonra sarısını löp diye yutardı. O kadar tatlı ve güzel bir çocukluk dönemi geçirmişti. Eşi Nezaket de aynı köydendi. Mehmet'ten üç yaş küçüktü. Onunla da çocukluklarında çok oyunlar oynamıştı. O zaman aralarında arkadaşlıktan başka hiçbir şey yoktu. Daha çocukken Salim ile birlikte sonuna kadar okumaya ve büyük adam olmaya karar vermişlerdi. Oyunlarının arasında kendilerine yakıştırdıkları büyük adam profilleriyle oyunlar oynarlardı.
Zarfı da
Mehmet esasen savaş pilotu olmayı çok istiyordu. Kendine tahtadan bir oyuncak uçak bile yapmıştı. Oyunlarında hep pilot rolü üstlenirdi. Salim avukatlığı ta çocukluğundan beri düşünmüştü. Mehmet sağlık sorunları nedeniyle pilotluk için gerekli olan Hava Harp Okulu'na kabul edilmemişti. Sağlık olsundu. O da üniversitede Türk Dili ve Edebiyatı ve Tarih bölümünü bitirdikten sonra öğretmen olarak Güdül'e tayin edilmişti. Mehmet'in üniversitede okuduğu dönemde devrimci hareket ve ülkücü hareket karşı karşıya gelirdi. Kendisi devrimciler tarafında ateşli bir savunucu ve eylemciydi. O günden kalan bu ideolojik saplantı öğretmen olduktan sonra da yer yer kendisini göstermekteydi. Öğrencilerine verdiği derslerin arasında hayat dersi olarak da bu ideolojisinin yansımalarını aktırmak, aktarmaktan çekinmezdi. İşte bu nedenle kendisi fişlenmiş ve akabinde de meslekten ihraç edilmişti. Ondan sonra babasının da desteğiyle Güdül'de hem halk evi hem de üniversite hazırlık kursu niteliğinde bir işletme açmış ve orada faaliyetini sürdürmekteydi.
Bir dakika ya. İş Bankası.
Nezaketle evliliği Salim'in Senem'le evliliği ile aynı zamana denk gelmişti. Ya da getirmişlerdi. Çifte düğün yapmışlardı ve çok eğlenmişlerdi. Hatta çocukları bile aynı ay içerisinde doğmuştu. Mehmet'in de bir kızı olmuştu. Adını Dilek koymuştu. İşte bu iki aile birbirlerine bu kadar yakındılar. Senem doğum yapıncaya kadar Nezaketle de çok iyi anlaşıyordu. Ama işte her şey Furkan'ın doğmasından sonra değişti. Hatta ailecek birbirlerini bile çok nadir ziyaret etmeye başladılar. Halbuki evlilikten sonraki ilk yıllarında yedikleri içtikleri ayrı gitmezdi. Hayat birden değişiverdi. Mehmet de Senem'deki bu olumsuz değişikliği fark etmiş, eşi Nezaketle beraber Salim'i ziyaretinde durumun vehametini de görmüştü. Bu konuda Salim ile uzun süredir dertleşiyordu zaten. Salim'i Senem'le tanıştıran kendisi olmuştu ya, işte bunun için bunun verdiği bir eziklik de Mehmet'te mevcuttu. Ve bu ezikliği Salim'e bile hissettirmişti. Ona, ya kardeşim senin hayatını da zehir ettim ben. Ne yaptım böyle? Kusura bakma. Nereden bileyim ki alnında mı yazıyordu? Senem niye böyle birden değişti? İnan ben de anlam veremiyorum. Halbuki ilk tanıştığımızda gayet uysal ve uslu bir kız gibi görünüyordu diye söylemişti. Çok şükür kendisi yönünden böyle bir sorun yoktu. Eşi Nezaket dünya harikası bir kadındı ve prensesi Dilek onu dünyalara değişmezdi. Onlarla çok mutlu olduğunu hissetti. Düşündü. Ama birden büyük bir üzüntüye kapıldı. Zira şimdi onlar bensiz ne yapacaklar? Ben onlarsız ne yapacağım? Kim bilir ne zaman bir daha kavuşacağız? Ben ne yaptım ki böyle? Niye yaptım? Niye söz dinlemedim? Diye birden üzüntü ve umutsuzluğa kapılarak gözlerini tavandan yere dikti. Başka bir şey düşünemeden öylece kaldı. Salim yattığı yerden hafifçe doğruldu ve çalan telefonunu açtı.
Anne, alo anne, dur bir dakika ya, heyecanlanma. Ya bir dakika dursana, söyleyeceğim işte. İş stresinden dolayı hafif bir baygınlık geçirmişim.
Oraya çıkamadım, baş yolda.
Şimdi iyiyim, dinlenmem lazımmış. Doktor öyle söyledi. Sen merak etme. Nasıl yani?
Taş ocağı var orada.
Furkan'la Senem orada mı?
Çeliklerin yol yapımı.
Hayırdır, niye gelmişler?
Çeliklere götürüyor.
Öyle mi? Tamam o zaman anne, lütfen Furkan kalsın, kendisi gitsin. Ona söyle. Ya babama zahmet olacak ama otoyola kadar götürüversin onu. Oradan geçen otobüslere bindiriversin. Hiç sabaha kadar beklemesin. Gerek yok. Sizi de üzer şimdi. Ben de iyiyim. Şu anda onunla görüşmek istemiyorum zaten anne. Tamam mı anacığım? Babam nasıl, iyi mi? Yok yok, iyiyim anne. Merak etme ya. Sultan yanımda zaten. Bir dedim iki etmiyor. Kız perişan oldu ya. Parçaladı kendisini. O da çok üzüldü. Ona ne kadar teşekkür etsek az. Bugünlerde geçer anacığım ya. Tamam söylerim sultana gözlerinden öptüğünüzü. Yok anacığım, bu sabaha kadar gitmeyecek. Benimle beraber kalacak, merak etme. Zaten bugün nöbetçiymiş kendisi. Hadi siz yatın. İyi geceler. Ellerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere. Yarın taburcu olduktan sonra gelirim anam. Hadi kalın sağlıcakla. İyi geceler, dedi. Salim telefonu kapattıktan sonra şöyle etrafına baktı. Üç tane kız vardı. Hepsi de birbirinden güzeldi. Keyfi yerine geldi. Onlara hitaben, oho kızlar, hadi ne yapıyoruz? Dört kişi olduk. Bir okey çevirir miyiz artık? Sabaha çok var ya, dedi. Nezaket hariç Sultan'la Hülya'nın yüzleri güldü. Nezaket, o beyefendi iyileşmiş de bizimle okey oynayacakmış. Bak sen, hiç kardeşi Mehmet'i düşündüğü yok. Onsuz nasıl okey oynayacakmış? Ben anlamadım, dedi. Hülya, evet ya, keşke Mehmet de olsaydı, sabaha kadar okey oynardık. Yarın tatil nasıl olsa, dedi. Sultan, ah Mehmet abim de olsaydı ben de gider size güzel bir çay demlerdim. Yanına da şöyle bir mısır patlatırdım. Sabaha kadar keyfimize bakardık, dedi.
Salim, ya kızlar, şimdi beni geçmişe döndürdünüz. Neydi o güzel günler ya? Ne güzeldi onlar. Vallahi içim burkuldu şimdi. Kardeşim Mehmet de burada olması lazımdı. Ona çok dedim ama. Dinlemedi ki. Kendini düşünmedi ama nezaketi, dileği hiç mi düşünmedi? Çok yanlış yaptı ya. Allah sonuna hayır getirsin. Bakalım hele. Şuradan bir çıkayım da ne yapabiliriz görelim, dedi. Güdül'deki sosyal hayat ve toplumsal ilişkiler Hülya'ya hiç ilgi çekici, cazip gelmediği için kimseyle özel ilişki kurmamıştı. Ancak şu anda bulunduğu ortamda gördükleri karşısında daha önce bu insanlarla niye tanışmadığını, ilişki kurmadığını düşündü. Aslında ne kadar iyi insanlarmış, tam benlik, kafama da uygun. Bunları sevdim ben ya, diye aklından geçirdi. Sonra Salim'e doğru yöneldi ve elini elinden tuttu. Salim, sevgili meslektaşım, iyi ki böyle bir şey yaşamışız bugün. Her işte bir hayır vardır derler ya. Bak her şey çok farklı olmaya başladı benim için. Sizleri daha iyi tanıma fırsatı buldum. Güdül'de böyle insanlar olduğunu görmek şimdi beni fazlasıyla heyecanlandırdı ve sevindirdi. Ama keşke şu Mehmet'in hali de olmasaydı. Ne güzel faaliyetler yapardık birlikte. Neyse. Sen şimdi dinlen. Sabah taburcu olursun inşallah. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Benden bir isteğin var mı? Dedi. Salim biraz şaşkındı. Aslında duyduklarını kulakları bile inanamadı. Ne güzel şeyler söylemişti bu kız. Bu beni birden yıldırım gibi çarpan güzel kız, diye içinden geçirirken hafifçe gülümsedi Hülya'ya. Çok teşekkür ederim, çok zahmet ettiniz, hakkınız ödenmez. Size minnettarım. Hem bugünkü duruşmada yaptıklarımdan dolayı sizden çok özür diliyorum. Nasıl oldu ben de anlayamadım. Senem birden aklıma geldi herhalde. O anda ona söyleyemediklerim ağzımdan istemeden dökülüverdi. Lütfen kusuruma bakmayın. Söylediklerimi de dikkate almayıp unutursanız beni çok mutlu edersiniz, dedi. Hülya, o da biraz mahcup ve ürkek bir yüzle Salim'e, ben unuttum bile çoktan Salim, üzülmene gerek yok. Zaten ben de dışa aşırıya kaçtım. Benim tepkim olmasaydı sen bunları söylemeyecektin bana zaten. Kendini niye üzüyorsun ki? Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler. Sen iyi olmaya bak. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz, dedi.
Bu konuşmaları dinleyen ve onları seyreden sultanın içi burkuldu. Biraz hüzün çöktü, biraz endişe duydu, biraz panikledi sanki. Ama belli etmedi. Nitekim Salim abisi boşanıyordu. Hülya da Güdül'ün en havalı, en güzel kızı ve üstelik de başarılı bir avukat. Acaba, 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 acaba diye düşündü. Sonra yok canım, Salim abinin çocuğu var. Hülya ise hiç evlenmemiş. Olmaz, olmaz, boşuna saçmalama Sultan. Niye böyle düşündün ki şimdi? Bunlar arkadaş sadece diye içinden geçirdikten sonra kendine kızdı. Biraz toparlanarak Hülya'ya, Hülya abla seni ben yolcu edeyim diye önden yürüdü, kapıyı açtı ve birlikte dışarı çıktılar. Hülya çıktıktan sonra Salim nezakete dönerek, Nezaketciğim sen de hadi evine git. Bir taksi çağır bak, bu havada yürüyemezsin. Yarın ben buradan çıkınca hemen Mehmet'in yanına giderim. Ne gerekiyorsa yaparım. Sen canını sıkma, tamam mı? Hadi Dilek de evde bak yalnız. Üzülüyordur şimdi. Hadi öpüyorum seni. Hadi, de hadi git. Güle güle dedi. Nezaket de Salim ile vedalaştıktan sonra o da kapıdan çıktı ve gitti. Salim tek başına kalmıştı. Biraz şöyle yatağa doğru uzandı ve gözünü tavana dikti. Aklına ilk gelen şey ne Mehmet, ne oğlu Furkan, ne de annesiydi. Evet, onu düşünmüştü yine. Hülya'yı. Beşinci bölümün sonu sevgili dostlarım. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Altıncı bölümde görüşmek üzere.